Arkadaşlar merhabalar. Uzun zaman görüşemedik. Ufak bir tatildeydim. Şimdi geldim çalışmalara ve piyasamıza son gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ondan öncesinde size birkaç video sonra likidite ve smart money konseptlerini ufak ufak aşılamaya çalışacağım. Bunun için önemli olan birkaç tane bilmemiz gereken şey var. Bu bilmemiz gereken şeyleri ufak ufak size anlatmaya çalışacağım ve bunları işte backtest data neyin neden olduğunu en basit ve en temel şekliyle anlatmaya çalışacağım. Burada biraz daha olayı ve akışı yavaş alıyorum ki çünkü arkadaşlar hani bu bir günde mucizevi bir şekilde hemen size gelebilecek bir şey değil. Bu yüzden yavaş yavaş anlayarak ve biraz daha backtest atarak, piyasanın içinde bulunarak ve canlı test atarak öğreneceğiniz ve deneyimleyeceğiniz şeyler. Bu yüzden öncelikle likidite ve smart money konseptlerine girmeden önce öncelikle günlük zaman dilimi, en az günlük zaman diliminden işleme girmenizi veya işte bakışınızı günlük zaman diliminden başlatmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir derin nefes aldıktan sonra swing ve fraktal hareketine gireceğiz. Swing hareket, fraktal hareketi nedir? Normalde William Fractal'a göre, yani literatürüne çok fazla böyle teorilerine falan filana çok fazla girmek istemem ama ya bunlar boğucu ve sıkıcı şeyler diye düşünüyorum. O yüzden o anlatıdan ziyade benim hikayeleştirdiğim şudur arkadaşlar. Fraktal'da William Fractal bunu aslında 5 tane mumla yapar. 5 tane mumun ortasındaki mum, yani şöyle şu 5 tane mumu örnek alabilirsiniz. Şu 2, 5, şöyle söyleyeyim. Şu 5 tane mumun ortasındaki mum sağında ve solunda hiçbir şekilde ortasındaki mumun fitilini veya mumu geçebilecek, daha doğrusu fitili en yüksek seviyesi veya en düşük seviyesi, burada en yüksek seviyesini bir kuruş, bir sent dahi geçmeyecek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şuradaki şu orta mum normal William Fractal'a göre 5 mum ama biz 3 mum kabul ediyoruz. Yani şu 3 mum, ortadaki mum sağında ve solundaki mumlardan en yüksek seviyeye sahip olacak arkadaşlar. Aynı şekilde ortadaki mum sağında ve solundaki mumlar ortadaki mumu geçmiyor. Fitili dahi geçmiyor. Bir kuruş, bir sent dahi geçmeyecek arkadaşlar. Yine aynı şekilde 3 mum 1 2 3 ortadaki mum iki mumun en düşük seviyesine sahip. Yani bu aslında Türkçe'de, yani Türkçe çevrilişi bir salıncak hareketi, bir yuvarlanma hareketi. Biz buna swing hareket diyoruz. Veya William fraktal işte 5 mumla buna fraktal hareketi diyor. Yani fraktal dediği şey aslında bir salıncak şeklinde, yuvarlanma şeklinde piyasanın tersine hareketi demek arkadaşlar. Ve bizim ilgilendiğimiz şey de bu. Bunları grafiğimizde not alacağız arkadaşlar. Yani not alacağız dediğim hani kalem kağıt değil ama şu şekilde hemen hepsini çizeceğiz. Ve sonrasında neler ya tekrar tekrar dokunduğunu zaten göreceksiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar işte destek direnç olarak çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu günlük bir <clears throat> şey seviyeler. Şimdi bakın yine aynı şekilde bunların hepsini not alıyorum. Bakın yine aynı yani piyasa fraktal diye çok söylerler. Aynı şekilde piyasa fraktaldır ve fiyat fraktal hareketinden şey yapar, çalışır. Fraktal hareketini yapar sürekli. Şimdi aynı şekilde yani hep aynı seviyeler. Şunu almamış, şunu almış. Günlük seviyelerde bunları zaten 5, 10, 15, 15, 1 saatliğe girdiğinizde şu şekilde hemen girelim bir tanesine. Şunları kapatalım. Bakın zaten destek direnç, destek direnç. Yani destek direnç olarak çalıştığını göreceksiniz. Hepsi tık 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 tık. Yani bunlar boş hareketler değiller ve arkadaşlar günlükte dediğim gibi işte bu fraktal indikatörünü çalıştırdıktan sonra yapmanız gereken şey bunların hepsinin seviyeleri not almak. Bunlar neden önemli? Yani şu yüzden bu seviyeleri biz oluşturmuyoruz arkadaşlar. Yani gelip de şuradan kaçmış en düşüğü 17.623 seviyesinden herhangi bir şahıs, sen, ben, o, bu, şu alamaz. Kim alır? Bunları bankalar alır. Bunları fon şirketleri alır. Bunları balinalar alır. Bunları para yöneticileri alır. Yani bunları bildiğimiz için adamlar yine aynı seviyelerden, yani algoritmalar çok fazla değişmez. Değişmediği için de aynı seviyelerden alış ve satış mumları ve alış ve satış yerleri aynı şekildedir. Ve bu adam burada sattıysa tekrardan burada alış emrine girecektir. Ve şöyle de bir şey, şöyle de bir hikayeleştirme yapabilirsiniz. Mesela atıyorum Şubat'ın 12'sindeki en büyük seviye burası. En yüksek seviye burası. Şimdi geçen ayın hani haberlerde de duyarız ya, Şubat'ın en yüksek seviyesi alındı. Nerede satış yapacak? Bu adamlar tabii ki karını mesela şurada işleme girdiyse atıyorum Şurada işleme girdiyse tabii ki yani Şubat'ın en yüksek seviyesinde işlemden çıkacak ki zaten 1'e 4 kazansın. Ya bu adamlar kazanıyor parayı. O yüzden karı da yine aynı şekilde yüksek olmak zorunda. Yani burada adam işleme girdiyse 1'e 4 bir kazanç oranıyla burada da çıkacaktır yani. Ya da burada çıkacaktır. 1'e 6 olacak ve kasasını katlayacaktır. Önemli olan bu arkadaşlar. Yani sen, ben, biz girmiyoruz burada. Kim giriyor? Büyük balinalar giriyor. Bu yüzden bunların hepsini not alacağız. Ve bunlar gerçekten psikolojik seviyelerdir. Yani işte ne bileyim ocağın en, yok ocak demeyelim de hadi Şubat'ın en düşük seviyesi ne zaman alınmış? Nisan'da alınmış. Bu artık haberlere veya ona buna, daha doğrusu piyasaya haber gittiğinde, yani bu seviye bu alındığında artık biraz daha panik satışları başlarken aslında adamlar panik satışlarının yerinde alış programına sahip oluyorlar ve senin benim zarar olarak açıkladığımız, da zarar olarak koyduğumuz parayı adamlar nakit bir şekilde yine kâra döndürüp tersine hareketlerini yapıyorlar. Swing hareketi, fraktal hareketimiz bu yüzden çok önemli zaten. Bu seviyeleri not aldığınızda şöyle yani 15 dakikalığa girersiniz ve işte destek direnç olarak yani tam milimetrik, yani çok fazla hani oynamaz, sekmez. Bunların zaten ilerleyen aşamalarda buralarda neden nasıl bir şekilde tekrardan işleme dahil olacağımızı konuşacağız. Ama önemli olan bakın buralarda yine aynı şekilde tık, destek direnç, destek direnç, destek direnç çok güzel işler yaptığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani fiyatları çok fazla uzatmadım ama bu fraktal hareketleri yine aynı şekilde tekrardan tekrardan önümüze çıkacaktır arkadaşlar. Bu yüzden ilk önce bu fraktal hareketlerinin bir çalışmasını, bir nasıl söyleyeyim şeyini backtest'ine girerseniz ilerleyen aşamalarda tekrardan bu konsepti ileriye taşıyacağız. Bu ilk fraktal hareketimiz. İkinci harekette, daha doğrusu ikinci öğreneceğimiz şey de bir formasyon. Formasyonları çok fazla kullanmıyoruz ama bir sonraki videomuzda kullanacağız. Aslında biraz daha karışık ama biraz daha net anlayacaksınız olayı. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.